Merhaba arkadaşlar, Nurcan'ın Organik Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere meyhane pilavı yapacağım. Malzemelerimiz: bir su bardağı pilavlık bulgurumuz var, 1 yemek kaşığı domates salçamız, 2 küçük domatesimiz, 1 yemek kaşığı tereyağımız, bir tane kapya biberimiz, 3 diş sarımsağımız, 2 tane yeşil biberimiz, bir küçük soğanımız ince ince doğranmış, Bir yemek kaşığı, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiberimiz var hanımlar. Malzemelerimiz bu kadar. Hepsini küçük küçük doğruyoruz bu şekilde. Meyhane pilavı için tenceremizi ocağa aldık. 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı tereyağımızı ilave ettik. Tereyağımız eriyene kadar karıştırıyoruz. Kavrulan soğanlarımızın, biberlerimizin üzerine kırmızı kapya biberimizi koyuyoruz. Karıştırıyoruz. 1 yemek kaşığı salçamızı ilave ediyoruz. Salçamızın kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Kavrulan malzemelerimizin üzerine bir su bardağı pilavlık bulgurumuzu ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Kavrulan burgullarımızın üzerine en son olarak domateslerimizi ilave ediyoruz. Kavrulan burgullarımızın üzerine 2 su bardağı sıcak su ilave ediyoruz. En son olarak tuzumuzu, karabiberimizi, arzuya göre acı sevenler pul biber de koyabilir. Pilavımız göz göz olana kadar pişiriyoruz. Meyhane pilavımız pişti hanımlar. Üzerine kağıt havluyla kapatıp dinlendiriyoruz. Meyhane pilavım nefis oldu arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.